Kardeşler, hiç kimse şeytanı veya Allah'ın imtihanını önceden mail gönderip saat 18'den itibaren seninle uğraşacağım diye, haberin olsun diye şeytandan mail filan beklemesin. Telefona mesaj geliyor, salı gününden itibaren kontrolümüz altındasın, ona göre tedbir al diye kimseye şeytan haber göndermiyor. Ne cep telefonuna, ne bilgisayara, ne de kalbine. Onun adı tuzak olmaz ki o zaman. Ona tuzak denmez ki. Şeytan ne yapsın o zaman? Önceden radar var burada diye polis koymak zorunda. Uymuşun bir Avrupa kanununa, hem ceza keseceksin hem levha koyuyor. Burada ceza keseceğim, hazır ol diyor. Yakalanmıyor vatandaş. Şeytan burada radar var diye yazı koymaz hiçbir zaman. O yazıyı Allah koydu Kur'an'ına. Sizin açık düşmanınızdır diye her hafta cuma akşamı dinlediğin Yasin'den demişti sana Allah bunu. Ve sana peygamberi radar yazısını göstermişti. Benim ümmetimin imtihanı maladır, dikkat edin demişti. Yakalanmayın mal imtihanına demişti. Peki bu mal imtihanını nerede bulacağız biz? Hong Kong'a mı gideceğiz? Mal imtihanı nasıl oluyor gösterme. Hayır efendim. Mekke'den başlar bu imtihan. Allah'ı görmeye, Kabe'sine tutmaya, peygamberi görmeye, ona selam vermeye gittiğin yerde dükkanlarda vakit harcayıp namaz kaçırırsın. İnne likulli ümmetin fitneten ve fitnetu ümmeti el malu olur böylece. Her ümmetin bir fitnesi vardı ya, Lut aleyhisselamın ümmetinin fitnesi oydu ya, Nuh aleyhisselamın fitnesi, ümmetinin fitnesi putlardı ya, Şit aleyhisselamın fitnesi Vet Ya'us idi ya, işte bu ümmetin fitnesi de Kabe'nin dibindeki alışveriş merkezleridir. Resulullah'ı ziyarete gittiğin yerde çocuklarına aldığın ve onu harama sürükleyecek oyuncaklardır. Gelinine aldığın ve giyilmesi asla caiz olmayan şeyi şeytan sana Mekke pazarlarından aldırarak o zevki yaşamak ister. Bir taşla iki kuş vurur mel'un. Birincisi, bu giyilmez şeyi kızına nasıl aldın? Bu zalim Yahudi mel'un bir milletin malını para verip niye aldın diye bir kere seni mağlup etmiş olur. Bir de sana bunu 40 vakit namaz kılma heyecanıyla gittiğin Medine'de yaptırır. Al sana ikinci round.